Arkadaşlar benim son paylaştığım video vardı biliyorsunuz. Bu 9. yargı paketiyle alakalı. Hani şey gibi oldu yani, biraz arkadaşlar şey yazmış. Bana sistemkar olarak yaklaşmış, bana biraz sistem etmiş. Hani herkesten bahsetmiyorum artık, onlar da biliyorum haklılar, yoruldular. Hani her gün bir haberler geliyor, her gün bir şey çıkıyor. Hatta bana da yazmışlar, insanlara umut verme. Arkadaşlar ben umut vermiyorum. Dışarıdaki haberleri size yansıtıyorum. Neler oluyor, neler bitiyor, gündemde ne var. Hani biz haber aldıkça bu afla alakalı, yasayla alakalı, ceza indirimiyle alakalı hani elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Çünkü biz de yasa bekliyoruz. Biz de af beklediğimiz için bu kadar mücadele ediyoruz, bu kadar takip ediyoruz. Hani ben sadece sizler için takip etmiyorum, kendim için de takip ediyorum. Bunu her videomda söylüyorum. Ben de af istiyorum, ben de ceza indirimi bekliyorum. Bana da yansımasını istiyorum, benim de dosyam var. Benden faydalanmak istiyorum. Ben bu yüzden yani mücadelem bu yönde. Hani kalkıp kimseye umut vermek. Ben hiçbir zaman zaten öyle umutlu yaklaşmadım arkadaşlar. Demedim yani af çıkıyor, af çıkacak, yarın genel af çıkıyor, ceza indirimi çıkıyor, işte denetimli serbestlik çıkıyor. Ben gündemde ne varsa onu değerlendiriyorum, onu aktarıyorum. Ve de şu anda gündemde arkadaşlar biliyorsunuz 9. yargı paketi var. Ve 9. yargı paketi arkadaşlar seçimden sonra hemen meclis açıldığı gibi başlamaya devam edecek. Bu 9. yargı paketi içinde arkadaşlar ceza muhakemesiyle alakalı kanunlar olacak. O yüzden biz bastırıyoruz, devam ediyoruz mücadeleye. Bakın 31 Temmuz yasası da hala iptal edilmiş değil. Ortada şu an hala görüşülüyor. Anayasa Mahkemesi iptal etti diyorlar ama 31 Temmuz yasası, yani o iptal edilen yasa belki onaylanacak arkadaşlar. Seçimden sonra bir bekleyeceğiz 9. yargı paketinde ne var ne yok. Kimleri kapsayacak, kimleri kapsamayacak verilen yasalar, çıkacak yasalar, verilen ceza indirimleri. Ya bunlarla alakalı görüşmeler yapılacak arkadaşlar. 9. yargı paketi deyip geçmeyin. Ya işte 8. yargı paketinde işte vermediler, bunu da hiç vermezler diye düşünmeyin. Zaten öyle diye diye umudumuzu kaybediyoruz. Mecbur umudumuzu kaybetmemek zorundayız. Madem istiyorsak affı, madem ceza indirimini istiyorsak ya bir şeyler yapacağız, bir şeylere inanacağız. Hani 9. yargı paketini de göreceğiz arkadaşlar. İnşallah yani şu mübarek aylarda şu iki bayram arası mahkumlarımızın yüzü güler artık. Yani hepimiz yorulduk. Ben biliyorum, ben de yorgunum sizler gibi, ben de yoruldum. Ben de artık umudumu kaybetmek üzereyim ama umudumuzu kaybedersek de bırakırsak da yapacak bir şey yok. Ben o yüzden yani umut vermiyorum. Hala da diyorum arkadaşlar, ben umut vermiyorum. Ben dediğim gibi çıkan haberleri, olumlu bir şekilde duyduğum şeyleri sizlere aktarıyorum.
Evet arkadaşlar, duydum şeylerde yani 9. yargı paketinde bir şeylerin olacağı, denetimli serbestlik ve ceza indirimlerle alakalı. Seçimden sonrayı bekliyorlar. Meclisin açılmasını bekliyorlar. Hükümet seçimden sonrasını bekliyor. Ama düşünceleri nelerdir, ne verecekler, ne yapacaklar, onları göreceğiz, öğreneceğiz inşallah. Haber aldıkça da sizle paylaşacağız yani. Ya tamam, kusurumuz oluyor. Yani biz de böyle videolar yapıyoruz, sizler de umutlanıyorsunuz. Yani ben de sizler gibi umutluyum arkadaşlar. Ben ne yapabilirim? Ben de umut ediyorum ki yasa çıksın. En az 5 yıl bir ceza indirimi çıksın. Ben inanıyorum ki arkadaşlar öyle de böyle de bir yasa verecekler. Bunun da altını böyle altını bir şeyle doldurmaları gerekiyor yani. Çünkü üstünü kendileri açtı. Üstünü kapatmaları gerekiyorsa da bu yasayı kendileri verecekler. İnsanlara umut verdiler. MHP de olsun, AK Parti de olsun, CHP'si de olsun. Yani bütün partileri de olsun arkadaşlar. Mahkumlara umut verdi ve bunu da getirmek zorundalar artık. Seçimden sonra 9. yargı paketi başlayacak. İnşallah da ceza muhakemesi kanunlarıyla, kanun hükmünde kararnamelerle belli bir madde çıkarırlar. Cezaevleriyle alakalı. Evet, Adalet Bakanı diyor cezaevleriyle alakalı af yok. Onun kastı arkadaşlar aftan ziyade gündemdeki genel aftı. Adalet Bakanı büyük bir ihtimal bundan bahsediyor, af olmadığını. Yani ceza indirimleri af, arkadaşlar bir af değildir. Ceza indirimleri kanunu, yani ceza muhakemesi kanunuyla iyileştirmedir. Mahkumlara bir iyileştirmedir. Yani af ayrı bir şeydir. Ceza indirimleri ayrı bir şeydir. Dediğim gibi arkadaşlar umudunuzu kaybetmeyin. Bekleyin, 9. yargı paketi çıkacak. Seçimden sonra çalışmalar başlayacak. Bu da yani cezaevleriyle alakalı olacak. Ceza mahkumlarla alakalı olacak. Yani mahkum yakınlarını ilgilendirecek bu. Takip edin, takipte kalın. Ben olmasam bile arkadaşlar Adalet Bakanlığı sitesini takip edin. Yani bu afla alakalı paylaşım yapan insanlar, diploması avukat var. O da çok takip eder bu işleri. İzleyin, takip edin, takipte kalın. İnşallah Allah'ın izniyle seçimden sonra 9. yargı paketinde 5 yıl ceza indirimini alacağız arkadaşlar. Allah'a emanet olun, görüşmek üzere.